Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzelliği öreceğiz. Hep beraber. Örülüşü oldukça kolay. Yeni başlayan arkadaşlarımız dahi yapabilir. Ön kısmı şöyle hafif haroşa deseni var. Yanlar verev gidiyor. Lastikle boyun kısmından başlıyoruz. Bilek kısmından. Yanlarımız tamamen iki renk haroşa. Topuk kısmımız da şu şekilde. Pembe ile başlayıp gri ile bitiriyoruz. 37-38 ayağa uyumlu. Alize'nin patiklik ipini kullandım. Açık gri ve gül kurusu. Gri'nin rengi, renk numarası 152. Gül kurusunun rengi de 161. Aynı renkleri kullanmak isteyen arkadaşlarımız için. Ve 3 numaralı 60 santimlik misinalı şiş kullandım. Şimdi başlamak için 60 tane ilmek, pardon 66 tane ilmek atacağız şişimize. Ben bu şekilde atıyorum ilmeklerimi. 2 oldu. 3, 4 diye gideceğiz böyle. 66 ilmeğimizi atıp arkadaşlar.
Gelelim.
66 tane ilmeğimi attım ben şişime. Ve şimdi şu kalan ucu bir kere düğümlüyorum. İlmekler geri boşlamasın diye. Ben haroşayı ters örgü olarak örüyorum. O şekilde daha rahat geliyor bana.
Bana.
Şey, iki ters iki düz lastik örmek. İlk sıra olduğu için ilk ilmeği örüyorum. İlk tersimi ördüm. İkinci tersim. Şimdi iki düz iki ters bildiğimiz lastik örgüsü yapacağız. Bu şekilde. Dediğim gibi siz düz örgü olarak da örebilirsiniz. Sonuçta haroşa hem düzden hem tersten olabilen bir şey. Evet, bu şekilde iki ters iki düz, toplamda 23 sıra lastik öreceğiz.
Evet arkadaşlar, ben geri geldim. 22 sıramı ördüm. 22. sıra bu örgümüzün ön yüzünde bitiyor. Şimdi düz örgüyle haroşa örenler 22. sıranın başında renk değişikliğine gidecekler. Ama benim gibi ters örgüyle haroşa yapanlar bu düz yüzden bir sıra daha, yani 23. sırayı örüp örgünün ters yüzüne geldikleri vakit renk değiştirecekler. Çünkü bu sefer örgünün renk değişikliğinin sırası Bu taraftan yaparsak ters örgü örenler ön yüzde belli olacak. O yüzden bir ters örgüyle haroşa örenler bir sıra daha gidip 23. sırayı da örecekler ve ters yüzdeyken rengimizi değiştirip öreceğiz. Şimdi ben 23. sıramı ördüm ve şimdi rengimi bağlayacağım. Pembe ipime geçiş yapıyorum. Artık patiğimizin lastik kısmı bitti. Şöyle iki kere düğümleyeceğim. Evet. Yapacağımız şey çok basit. Renk geçişi sırasında hiçbir işlem yapmayacağız. Arka yüzde bir işlem yok. Sadece bir sıra ters örgü örerek rengimizi değiştireceğiz. İlk renk değişikliği sırasında ilk ilmeği örüyorum her zaman. Şimdi bu sırada hiçbir işlemimiz yok. Sadece ters örgü örerek örgümüzün bir sırasını örüp düz yüze gelmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir sıra düz, yani ters örgü ördüm bir sıramı hiçbir işlem yapmadan. Örgünün ön yüzündeyim şu anda. Eğer siz daha uzun bir lastik örmek isterseniz, yani üstte kıvırarak kullanmak isterseniz lastik sıranızı çoğaltabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım bu arada. Yani biraz daha kalın kıvrılsın diyorsanız biraz daha uzatabilirsiniz lastiğinizi. Evet, şimdi toplamda 66 ilmeğimiz vardı. Şimdi ortada 4 tane ilmeğimiz olacak. Kenarlardan eşitleyeceğiz ilmekleri. Şimdi 66 ilmekten 4 ilmeği çıkarsak 62 kalır. 62 ilmeği de 2'ye bölersek 31 ilmek bir tarafa, 31 ilmek bir tarafa bırakacağız. O yüzden şimdi 31 ilmek ters örgü olarak örmeye başlıyorum. İlmeği ördüm. Şimdi bu 4 ilmeği, ortadaki 4 ilmeği ayırıyoruz ve 31 ilmek de bu tarafta var. Şimdi 31 ilmeği ördükten sonra şu şekilde tutuyorum ipi ve büküp şişime geçireceğim. Şu şekilde büküyorum ve şişime geçiriyorum. Bir tane arttırma yapmış oluyorum buraya. Ve 4 tane ilmeği örüyorum. 3, 4. Buradan başlarken örerek geliyoruz. İlmek sayısı bitince ilmeğimizi atıyoruz. 4, ortadaki 4 ilmeğimizi örüyoruz. Bu tarafta da ilk önce bu şekilde ilmeğimizi atacağız. Ondan sonra geri kalan 31 tane ilmeğimizi öreceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar bunu örüp bitirelim. Tekrar arka yüzden bir sıra, arka sırada hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece ön yüzde artırma yapacağız. Arka sırada komple örüp tekrar örgünün ön yüzünü şunu da göstereyim. Arka sıradayım.
Attığım ilmek bu. Bu şekilde çarpı şeklinde duruyor. Böyle arkasından bu şekilde batmıyorum. Arkadan öne doğru batıp bu şekilde örüyorum. 4 tane aradaki düz ilmeği öreceğim. Ve tekrar attığım ilmeğe geliyorum. Bu şekilde bat almıyorum ben. Şu şekilde arkadan doğru batıyorum ve ilmeğimi alıyorum. Şimdi sıra başına kadar örüp geliyorum. Evet, ön yüzüme geldim. Ön yüzde başlıyorum yine. Aynı şekilde hep tersten örüyorum haroşamı. Şimdi bu sefer 32 ilmeğimiz var. 31 ilmekle başlamıştık. Bir tane arttırmıştık. 32 oldu. Şimdi 32 ilmeği öreceğiz. Ondan sonra bir tane ilmek arttıracağız yine. Ve bu şekilde devam edecek. 4 diş haroşa sırası oldu mu gri renge geçeceğiz. Yani toplamda bir gidip bir geldiğimizde bir haroşa diş sırası olduğuna göre 8 sırada bir rengimizi değiştireceğiz. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane pembe, 1, 2, 3 tane gri olana kadar, yani 4. pembeyi bitireceğiz. 5. grimizi yaparken bitireceğiz patiğimizi. Şimdi artırma ilmeğime kadar geliyorum. Bakın belli zaten şu bir önceki sırada. Onu da ördüm. Şimdi şu arttırdığım diğer taraftaki ve ortadaki 4 ilmeği. Şimdi yine aynı şekilde böyle alttan yukarıya doğru büküyorum ipimi ve şişime geçiriyorum. Arttırdım bir tane daha. 4 tane aradaki düz ilmeği örüyorum. Bakın diğer arttırmamız şöyle yanlamasına bir çizgi oluşuyor. Oradan anlayabiliyoruz zaten. O da şu dokuyu veriyor zaten şu yanlarda bakın. Oradan anlayabilirsiniz. Dördüncü ilmeği de ördüm. Şimdi bu 31 ilmeği örmeye başlamadan evvel arttırıyoruz. Yani bu 4 ilmeğin bir sağından bir solundan arttırdım ve kalan ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Arka sırada yine düz öreceğiz. Üçüncü diş haroşaya giderken ön yüzde yine arttıracağız. Altıncı sıramızı geri geleceğiz. Düz sıramızda 7. sıramızda tekrar arttırma işlemimizi yapacağız. 4 diş haroşa olunca ben ters sırada tabii renk değiştireceğim gene. Gri'me geçeceğim. Bir gri bir pembe. Dördüncü pembeyi de bitirdik mi tekrar birlikte olacağız. Ondan sonra son 5. gri rengimizle olan kısma başlayacağız. Evet arkadaşlar.
Dördüncü pembeyle sıramı bitirdim. Burası arka yüzü. Gördüğünüz gibi renk geçişlerin izleri belli oluyor. Ön yüzümüz de burası. Pembe ipi kestim artık. Şimdi yapmamız gereken son taban kısmındaki şu gri yeri öreceğiz. 4 diş haroşa öreceğiz gene ama şu orta kısımda yaptığımız arttırmayı yapmayacağız artık. Dümdüz gideceğiz, geleceğiz. 3 diş ön yüzde 3 diş haroşa, 3. sırayı öreceğiz. 4. sıranın hazırlık sırasına arkadan geleceğiz düz yüzde başa kadar ve 4. diş haroşamızı ilmek keserek oluşturacağız. Yani şimdi 3 diş gri ile haroşamızı örelim. Bir sıra ters yüzden tekrar gelelim ve ön yüzdeyken 4. haroşa sırasını ilmek keserek hem keseceğiz hem 4. diş haroşamızı oluşturmuş olacağız. Şimdi örelim. Son kesme sırasına geldiğim zaman tekrar birlikte yapacağız orayı. İlmeklerimizi keseceğiz. Çorabımızı, patiğimizi dikeceğiz ve bitmiş olacak. Çok rahat ve kullanışlı bir patik. Emin olun buna. Çok da çabuk ilerliyor. Rahatlıkla yeni başlayan arkadaşlarımız dahi örebilir. Şimdi örelim 3 dişimizi. Arka sıradan da bir sıra daha örelim. 4. Diş haroşa sırasına başladığımda geleceğim. Beraber örüp bitireceğiz. Evet arkadaşlar, 3 diş haroşa sırasını ördüm. Örgünün ters yüzünden de bir sıra daha ördüm. Son ön yüzdeyiz artık. 4. diş haroşa sırasını öreceğiz. Ama burada hem kesme işlemini yapacağız hem de haroşa diş görünümünü vereceğiz aynı zamanda. O yüzden de önden keseceğiz örer gibi. Buralarda son pembeden sonraki gri ile ördüğümüz sıralarda dediğim gibi arttırma yapmadan ördüğümüz için burun kısmı hafiften şu şekilde aşağıya doğru döndü. Arttırma devam etmediği için bu arttırma kısmı pembede bitti. 3 haroşa diş sırası örüldü. Şimdi ön yüzden son sıramı öreceğim ve aynı zamanda kesme işlemini yapacağız. İki ilmeği birlikte alıyorum. Ters örgü örer gibi kestim gördüğünüz gibi. Şimdi şişime, sol şişime aktardım ilmeği, tekrar iki ilmeği birlikte kesiyoruz.
Şişime geçirdim. 2 ilmek aldım. Ters örgü örer gibi kestim. Çok sıkmadan bu şekilde bütün sırayı keserek bitireceğiz. Ondan sonra patiğimizin, çorabımızın dikme işlemine geçeceğiz. Altını ve arka kısmını dikeceğiz. Gördüğünüz gibi dördüncü diş bu şekilde oluşmuş oluyor. Bütün sırayı şimdi sıra sonuna kadar keselim. Ondan sonra dikişimize geçeriz. Arkadaşlar ben kestim. Gördüğünüz gibi oldukça esnek. Sıkı kesmemeye çalışın demiştim. Hani kasmasın. İpliklerimi temizledim. İçine gizledim. Bu kısımda da bitirdiğim noktada da ipi düğümledim. Onu da gizledim, temizledim güzelce. Şimdi dikiş kısmına geçebiliriz. Şimdi örgünün ön yüzü içte kalacak şekilde böyle karşılıklı getirelim parçamızı. Şunu kenara alayım. Şöyle bir görüntü oluyor. Tabii bu şekilde kalmayacak. Topukta ve burun kısmında ufak işlemler yaptığımız zaman tam ayağa uyumlu bir çorap patiğimiz olacak. Şimdi renklerin çizgilerine de dikkate alarak dikerken bunu dikkat ederseniz griler griye, pembeler pembeye denk gelsin. Şimdi ilk önce şu köşeden, bilek kısmından, lastikten başlıyorum. Köşedeki ilk ilmekten batıyorum. Tam karşılığına denk geleni de aynı şekilde şöyle ipimi sabitliyorum buraya. Aynı noktadan bir kere daha geçelim, hatta sıkılayalım. Şu şekilde ilk dikişimi atmış oldum. Şimdi lastiğin bitim yerlerini karşılıklı denk getirerek her zaman yaptığımız gibi tam şu kenarlardan karşılıklı ilmekleri alarak başlıyoruz dikmeye. Şu şekilde bir kendimden taraftaki şöyle içte kalıyor. Bakın şu V gibi görünenler iç kısımdan alarak bir de karşıdakini alarak bu şekilde dikeceğiz. Şöyle ve tam karşılığını alacağız.
Karşılıklı alarak topuk kısmına kadar dikişimizi yapacağız. Şimdi şu lastiğin bitimine kadar bu şekilde ben dikeyim. Ondan sonra şu kısmı topuk kısmına kadar göstereyim size. Tam pembe rengin oraya kadar güzelce ne karşılıklı diktim. Şu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi pembeler ve griler tam karşılıklı gelecek. Şimdi lastik kısmını bitirdikten sonra şu şekilde pembeler pembeye, griler griye denk gelecek şekilde şöyle aralardan alarak aynı şekilde dikmeye devam edelim. Şu şekilde. Dilerseniz şunlardan da dikebilirsiniz. Şu ilmeklerden. Bir bu taraftan bir karşıdan alarak ya da bu şekilde aralardan batarak da dikebilirsiniz. Hemen birer katlarını alarak incecik incecik minik minik dikelim. Bakalım nasıl durmuş. Gördüğünüz gibi bakın pembe pembe de tam hizalı gidiyor. Şimdi şu topuk kısmına kadar, şu topuğun ucuna kadar bu şekilde dikip şuraya kadar gelelim. Evet, tam köşeye geldim. Şimdi şurada şu kadar bir mesafe, göz kararı yapacağız onu. Büzeceğiz bu kısmı. Topuk çalışması yapmadığımız için böyle durumlarda büzme işlemi yapıyoruz. Şimdi en son karşılıklı köşeleri aldım. Şimdi şuradan şöyle ilmeklerin içinden bir önden bir arkadan şu şekilde ufak ufak her ilmekten teyel yapar gibi geçiyoruz. İki tane daha yapalım. Bakayım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bunu tam ikiye katladığımda karşısına denk gelen ilmekten batıyorum. Şuradan ve aynı şekilde geri dönüyorum. Her ilmeğin içinden bir önden bir arkadan küçük küçük teyel dikişi yapar gibi Tam köşeye kadar geliyoruz. Evet. Hatta şuradan bir kere daha batalım, şöyle çıkayım. Ayrım olmasın orada. Şimdi şu ipi tutup bu tarafı büzdürelim önce. İlk geldiğimiz yere. Ondan sonra da ipi komple şöyle çekelim. Ve burayı bir büzme işlemi yaptık. Şimdi burada bir boşluk var tabii ki. Onu şimdi böyle dikerek üstünden 2-3 kere aralardan şöyle dikerek geçelim ki boşlamasın orası geri. Hem o boşluğu kapatmış oluyoruz. Hem de dikeceğimiz yere bu şekilde gelmiş oluyoruz. İp kopartmadan dikmiş olduk orayı. Evet. Şimdi şu ilmeklerden karşılıklı alarak dikme işlemimize devam ediyoruz. Burun kısmına kadar bu şekilde şu birer katlarını alarak yine kasmadan ipliği çok çek, arada sırada şöyle esnetirseniz büzülmez dikişiniz. Şu burun kısmında yine şöyle bir boşluk kalasıya kadar aynı işlemi yapalım. Burada tekrar birlikte olalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu kadar, yani yaklaşık bir 20-25 ilmek kadar. Şunları şöyle karşılıklı saydığınızda 20-24 tane ilmek oldu mu yeterli gelir. Buraya kadar diktik şimdi. Şimdi burada yine bu tarafa atlıyorum. Yine aynı şekilde ilmeklerden birer birer alarak ufak ufak tel dikişi atacağım. Yine büzeceğiz bunları. Bu şekilde diğer başa kadar ilmeklerimizi ufak dikişler atalım. Tam ilmeğin içinden geçmek istiyorum.
Tek kat ilmek ya. Bir de ucundan tutturursak kopabilir zamanla. Evet, şuradan da geçtik mi? Tamamdır. Şimdi yine böyle hafif hafif büzdürelim bunu. Evet, şu şekilde kapanacak. Yine şu kısımda bir boşluğumuz var. Tamamen çekip kapatamıyoruz tabi. Onu da yine şu uca kadar dikip tekrar geri dönelim. Şimdi bu taraftan yine aralardan ince bir dikiş atalım. Hem dikişimizi sağlamlaştırıyoruz hem de o boşluğu kapatmış oluyoruz. Evet. Şimdi şuradan bir kere geçeyim. Bir kere düğümleyebilirsiniz işi garantiye almak için. Ve şöyle şu haroşaların arasından ipi birazcık yürütelim. Evet, ipimizi kesebiliriz. Dikiş işlemimiz de bitti. Şimdi patiğimizin düz yüzünü çevirelim. Düzeltelim güzelce. Burun kısmını, topuğumuzu. Gördüğünüz gibi tertemiz bir dikiş oldu. Burayı da büzdük, kapattık. Öndeki yuvarlaklığı verdik. Topuk kısmımız da hazır. Patiğimiz bitti. Dediğim gibi sırf haroşa olduğu için gayet basit. Şimdi böyle tabii ki <laughs> pek bir şeye benzetemediniz ama ayağını giydirelim şimdi bunu, göreceksiniz. Çok güzel olacak. Dediğim gibi isterseniz şu lastik kısmını daha uzun yaparak daha çorap görünümü verebilirsiniz. O daha uzun kullanmak isterseniz. Ya da bu şekilde kıvırıp kullanmayı tercih edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ayakta tam şeklini alıyor.
Altta da çok ince bir dikiş olduğu için kesinlikle ayağın altını rahatsız etmez. Ve patiğimizi, çorabımızı bitirmiş olduk. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Severek örersiniz. Sevdiklerinize, kendinize. Patik ipiyle örüldüğü zaman kolay yıpranmıyor da. Yünü çelik de var Alize Ekstra'da. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp yorumlarınızı da esirgemezseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.